Gece olmuş, saat on ikiye gelmiş, artık oturduğumuz kafe kapanmıştı. Sevgilimin evine kadar eşlik edeceğim için ayrıldık diğerlerinden. Bu arada sevgilimin adı Zeynep. İlişkimiz ikimizin ailesi tarafından da biliniyordu. Yaşadığımız şehir çok küçük olduğu için saat dokuzdan sonra sokaklarda kimse kalmıyor, evlerin dahi ışıkları kapanıyordu. Bizim gibi üniversite öğrencileri dışında kimse kalmıyordu diyebilirim. Benim yurdum merkezi bir noktada olsa da kız arkadaşımın evi şehrin biraz dışında kalıyordu. Yürüdüğümüz yolu ikiye bölen bir kanal vardı. Akan suyun sesinin eşliğinde biz de adımlıyorduk eve doğru. Bir müddet gittikten sonra kanalın üzerinden karşıya geçmek için yapılan köprüye çıktık. Yolun karşısına geçtik. Tekrar yürümeye koyulduk. Konuşarak gittiğimiz esnada arkamızdan birinin geldiği hissine kapıldım. Dönüp baktığımda tekerlekli sandalyede bir adam bizim ardımızdan yavaşça geliyordu. Yolun hemen yakınlarında ev de yoktu aslında. Bu adam bir anda belirmişti sanki. Yine de olağan bir durum olduğu için hiç endişe etmedim. Kız arkadaşım da hiç dönüp bakmamıştı bile. Belki de duymamıştı. Kız arkadaşımın evine gelmiş, o apartmana girene kadar beklemiştim. O eve girince bir sigara yakıp geldiğim yolu tekrar dönüyordum. Sokak lambalarının aydınlattığı parke taşlı zeminde adımlıyordum yavaş yavaş. Ayak sesimin çıkardığı hışırtıdan başka ses de yoktu etrafta. Köprüyü tekrar atladım ve yolun karşısına geçtim. İlerlerken bir şey fark ettim. Yaklaşık elli metre ötemde az önceki tekerlekli sandalyede olan adam yolun tam ortasında durmuş bekliyordu. Sırtı bana dönük olduğu için yüzünü görememiştim. Yaklaştıkça kafasının öne doğru eğik olduğunu fark etmiştim. Dibine kadar geldikten sonra hali beni tedirgin ettiği için elimi omzuna atıp bir şeyin var mı diye seslendim. Kafasını kaldırmadı. İyiden iyiye şüphelenmeye başladım. İki elimle omzundan tutup sallamaya başladım. Gözleri kapalı, kafasını yavaşça kaldırdı. Çok şükür diye geçirdim içimden. Tekrar sordum. Beyefendi, bir şeyiniz mi var? Bu sorunun ardından göz kapakları açıldı.
O da ne? Gözleri bembeyaz. İrkildim bir anda. Artık soru soramıyor, sadece bakıyordum korkarak. Öyle bakıyordu ki gözleri ile sanki kilitlemişti beni. Adamın söylediği tek şey git buradan demek oldu. Hemen arkamı dönüp hızlı adımlarla devam ettim yola. Bu yaşadığım şey nabzımı yükselttiği için mantıklı düşünemiyordum. Arkaya dönüp bakmaya da cesaretim yoktu. Yurda girmiş, odama geçmiştim. Bir an önce Zeynep'e yaşadığım durumu anlatmak istiyordum. Yatağa uzanıp Zeynep'i aradım. Oda arkadaşım Sinan da karşı yatakta uzanmış benim garip tavırlarımı izliyordu. İnsan bir selam verir dedi. Ben sadece Zeynep'e odaklandığım için Sinan'ın söylediklerini duymuyordum bile. Zeynep telefonu açtı. Alo, yurduna geçtin mi hayatım? Evet evet ama sana başka bir şey anlatacağım deyip yaşadığım olayı anlattım. Yaşadığım olayı anlatırken Sinan'ın ilgisini çekmiş, o da beni can kulağıyla dinlemeye koyulmuştu. Zeynep anlattığım durumu dinledikten sonra hem şaşırmış hem korkmuştu. Lafa girdi tekrar. Ama beni eve bıraktığın yolda ben hiç adam falan görmedim dedi. Zeynep'le konuşmak biraz da olsa sakinleştirmiş ve iyi geceler dedikten sonra telefonu kapatmıştım. Sinan bu duruma şaşırmış ama yine de gülmüştü. Onunla da detaylıca durumu konuşup uyumaya koyulduk. Gece tuvalete gitmek için kalktım. Koridorun sonundaki tuvalete girdim. Ellerimi yıkadım ve kafamı kaldırıp aynaya baktığım anda o adamı arkamda gördüm. Bu sefer tekerlekli sandalyesi yoktu. Öyle bir bağırıp zıpladım ki yerinden neredeyse lavabonun mermerini kıracaktım. Ama bir anda kaybolmuştu. Kalbim dışarı çıkmak için çırpınıyordu resmen. Etrafıma baktım tekrar. Bu da neydi şimdi? Kendi kendimi telkin etmeye çalıştım kısa bir süre. Allah'tan çıkardığım sesi kimse duymamıştı. Karanlık koridordan korktuğum için hızlıca geçip odama attım kendimi. Anlatsam bir dert, anlatmasam bir dert. Deli zannedecekler beni. Tekrar uyumak üzere yatağa girip gözlerimi kapattım.
Aradan bir ay kadar zaman geçmişti. Ben bu bir aylık sürede garip bir durum yaşamadım. Yaşamadım ama gece oturmalarını da bırakmıştım. Zeynep'e de okul çıkışı direkt eve gitmesini tembihliyordum. O da anlamıştı benim korktuğumu. Uzun bir süredir korkacağım bir durum olmadığı için ve arkadaşlarımızın çok ısrarcı tavrı nedeniyle kabul etmiştik o gece bir yerlere gitmeyi. Gayet güzel eğlendik o gün. Zeynep'i bırakmaya bu sefer Sinan'la gitmiştim. Erkeklik yapmamıştım anlayacağınız. Farklı bir durum olmadığı için çok sevinmiş ve kendime gelmiştim. Sinan'a da teşekkür ettim. Birkaç gün sonra Zeynep'in doğum gününü kutlamak için tekrar buluşmuştuk. Kalabalık bir doğum günü partisi oldu. Organizasyonu ben yaptığım için mutlu olmuştum. Zeynep'i çok seviyordum. Onu mutlu etmek hoşuma gidiyordu. Gece bir gibi artık parti bitmiş, herkes dağılıyordu. Ben Zeynep'i evine bırakıp yurda öyle geçecektim. Sorunsuz bir yolun ardından Zeynep'in evine gelmiş, arkadaşlarının verdiği hediyeleri taşıması için apartmana girmiştim. Sessizce kapısının önüne bırakıp Zeynep'in yanağına bir öpücük kondurdum. Zeynep içeri girip kapıyı kapatınca merdivenlerden sevinçle inmeye başladım. Apartmanın sensörlü lambası ben tam merdivenlerden inerken söndü bir anda. Hareket ettiğim halde ışık yanmamış, ben de ayaklarımı temkinli basarak teker teker merdivenlerden iniyordum. Daha net görebilmek için telefonumu cebimden çıkarıp fenerini açtım. Fenerin ışığı yandığı anda gözlerime inanamadım. İşte o anı hiç unutamıyorum. Karşımda, yani dibimde o adam vardı. O kadar öfkeli duruyordu ki bembeyaz gözleri alev saçıyordu resmen. Nutkum tutuldu. Bu kimdi böyle? İki elinin arasına başımı alıp sıkıştırmaya başladı. Kulaklarım basınçla çınlıyor, gözlerim yuvalarından çıkacak gibi titriyordu. Yalvarıyor, bağırıyordum. Öyle bastırıyordu ki kafatasım parçalanacaktı. Bir süre sonra karanlık apartmanda yerde öylece yattığımı fark ettim. Neler yaşadığımı, nasıl bir durumda olduğumu anlayamıyordum. Saate baktığımda neredeyse beş dakika bile geçmemiş olduğunu fark ettim. Halbuki yaşadığım şey bir ömür gibiydi. O kadar bağırdığım halde hiçbir apartman sakini de çıkmamış diye düşündüm kendi kendime.
Apartmandan kendimi atmış, koşar adımla yurda doğru gidiyor, bir yandan da korktuğum için Sinan'ı arıyordum. Sinan telefonu açtığında söylediğim güzergaha doğru gelmesini, hiçbir şey sormamasını istedim. Bir süre sonra korkarak geldiğim yolda Sinan'la karşılaşıp biraz da olsa rahatlamıştım. Sinan'a giderken nefes nefese yaşadığım durumu anlattım. Yurda girmiş, odaya çekilmiştik. Telefonum çaldı. Arayan Zeynep'ti. Yurda geldiğimi söyleyip yaşadığım durumu anlatmadım. Sevgilimin gözünde de artık deli gibi görünmek istememiştim. Sinan bir doktora görünmemi söylese de içimden gelmiyordu. Ertesi gün memlekete bilet aldım. Belki bir hafta tatil bana iyi gelirdi. Bir hafta boyunca bizimkilerle hasret giderdim. Sorunsuz ve güzel bir izin olmuştu. Yaşadıklarımı unutmam mümkün değildi. Ancak düşünmemeye çalışıyordum. Ne anneme ne de babama anlatabildim içinde bulunduğum ruh halini. Tatil bitmiş, tekrar üniversite okudum, şehre gelmiştim. Zeynep'i de özlemiştim bayağı. Hemen o gün dersleri ekip dışarıda vakit geçirdik. Zeynep'i gördüğüm zaman dünyaları unutuyordum resmen. Akşam olmadan o evine, ben yurduma geçmiştim. Çaktırmıyordum ama Zeynep'i akşam eve bırakmak korkutuyordu artık. Yurda geçtiğimde Sinan'la oturduk biraz. Laf arasında bana Halil'in memlekete gideceğini, istersen onun evinin anahtarını alabileceğimizi söyledi. Düşününce çok mantıklı gelmişti. Eğer Zeynep dışarıda kalmaya izin alabilirse bir gece onunla vakit geçirebilirdik. Hem de ben onu akşam vakti eve bırakmak zorunda kalmazdım. Ertesi gün Halil'le konuşup anahtarını aldım. Zeynep'le buluştuğumuzda da izin alıp alamayacağını sordum. Bugün olmaz ama yarın için akşam haber ederim dedi. Okul çıkışı yine yurda gitmiş, Zeynep'ten haber beklemiştim. Neyse ki izin almıştı. Yarın birlikte güzel bir gün geçirecektik. Dizüstü bilgisayarını da yanına almasını, gece film izleyebileceğimizi söyledim. Çok mutlu olmuştum. Baş başa bütün bir geceyi hiç geçirmemiştik bile. Bütün bir geceye her şeyi sığdırmak istiyordum. Heyecandan içim kıpır kıpırdı. Uykuya zor dalmıştım. Sabah kalkıp okula geçtik Sinan'la. Gün boyu derslere girip çıktıktan sonra Zeynep'le birlikte markete gidip yiyecek ve içecek aldık. Baş başa bir gün geçirmek üzere eve girmiştik.
İlk önce mutfağa geçtik. Ben salatayı yaparken Zeynep de yemeği hazırladı. Güzel bir yemek yedik. Biraz sohbet ettik. Her şey istediğim gibi ilerliyordu. Artık film izlemek için düzenimizi kurma vakti geldi. Zeynep dizüstü bilgisayarı bana verip sen buradan film bul. Ben de mutfağı toparlayıp yanında içeceğimiz şeyleri hazırlayayım dedi. Tamam deyip kucağıma aldım bilgisayarı. Ekranı açınca şeytan dürttü beni. Biraz kurcalamak istedim. Klasörlere rastgele girip çıkıyordum. Kurcalarken üç nokta koyulmuş bir klasörü açtım. İçinden isimsiz bir klasör daha açıldı. Ona da tıkladım. Bu sefer sonsuzluk işareti olan bir klasör çıktı karşıma. En son ona da tıklamıştım. İçerisinden dört tane fotoğraf açıldı. Fotoğrafın ilkini açtım ve büyütüp dikkatlice baktım. Aman Allah'ım! Nasıl olur? Bu fotoğrafta o adam var. Hemen yana kaydırdım bir bir. Hepsinde de o adam vardı. Evet, o benim başıma bela olan, aylardır benim peşimdeki adam. Bir anda şok geçirmiştim. Gözlerim fal taşı gibi açılmış, ekrana baka kalmıştım. Kafayı yemek üzereydim. Sırada en sonuncu fotoğraf vardı. Onu da açtığımda gözlerime inanamadım. Sanki başımdan aşağı kaynar su dökülmüştü. Boğazım düğümlenmiş, yutkunamıyordum. Yine o adamın fotoğrafıydı ve üzerine büyük siyah puntolarla yazılı "Her şeyim, sen benim için asla ölmedin."